Herkese merhabalar, ben Emin ve bugün podcast videomun ilk videosuyla birlikteyim ve bugünkü konumuz ise TikTok'un kitlesinin neden böyle olduğu hakkında olacak. Bu arada videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve ilk kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya da podcast atmaya çalışacağım. Haftada ya da ayda üç tane bir podcast atmaya çalışacağım. Yani beğenirseniz sevinirim. Bugün konumuz TikTok şeyde olacak, yani TikTok olacak. TikTok'la kitle, kitle biraz değişik. Yani çoğu, çoğu yargılama, yargılanabilir ama kitle çok değişik. Videolar da değişik. Her şey değişik bana göre. Ben de video yapıyorum ama benim bir amacım var. İnsanları güldürmek. Onların amacı ise kendini düşük, küçük düşürmek bana göre. Şimdi ilk olarak kitlemizde başlayalım. TikTok'un kitlesi olarak kanserlik çok var. Sevdiği insanı çok bağlanıyor ve çok çok çabuk kabulleniyor onu. Onun yani saçma olan kısmı ile baba babası kadar değer vermesi. Bunun örnekleri var. Cellat mesela. Yani bence çok saçmalık ve çocukça. İnsanlar bunu bilmiyor. Benim yaşım otuz falan diyor ya arkadaşlar, sizin yaşınız diyorlar ya arkadaşlar. Yani küçükler izliyor falan diyor diyoruz biz. Benim yaşım on yedi on sekiz diyor. Yaşına göre olgun davran o zaman. Yaşına göre güzel davran. Sana en büyük şeyim bu. YouTube'da kimse böyle bir şey yapmadı. Yani Enes Batur olsun, Orkun Işıtmak olsun, kimse kendine baba dedirttirmedi. Sonra diyeceğiniz baba cellat kendisinden istemiyor diyorsunuz. Arkadaşlar videosu bile var. Kızımla yan yana geldim falan diyor. Bunun istemeyerek mi oldu? Bir yanı var mı? Var mı? Sizce var mı? Bence yok. Bu cellatın suçu değil, bu takipçilerin suçu. Takipçiler çok bağlanıyor. Böyle bağlanmak iyi değil. Kendilerinden daha çok onları önemsiyorlar. Arkadaşlar sizin de bir hayatınız var. Sizin de bir geleceğiniz var. Kendi geleceğiniz değil, adamların geleceğiyle uğraşıyorsunuz. Gerizekalı mısınız siz yani? Arkadaşlar yani. Yani insan sana çok bağlanmayın. Arkadaş olarak sevebilirsiniz. Kanal olarak sevebilirsiniz. Ama onun da bir, bir yeri var. Belli bir yere kadar yapabilirsiniz. Abartmayın yani. YouTube'da mesela ben, benim kanalımda fan, fanlarım da olmuştu iki tane. Fanım da olmuş kanalım büyüdükte. Ben dedim ona, bana fanlık yapmayın. Kendiniz istediğinizi yapın. Seviyorsanız kanal açabilirsiniz ama pek fazla şey yapmayın yani. Benim için zamanınızı harcamayın dedim. Niye böyle diyorum? Çünkü adamları zamanını boş yere harcattırmayın. Adamlar size şey yaptığında ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Hani size yani takipçiler, takipçilerinize böyle şeyler öğretmeniz bence gerekiyor. Çünkü çok gerizekalı ve çocuklar var ve bunlar bence salaklık döneminde, yani ergenliğin başındalar, başında, başında. Ondan böyle olabiliyor arkadaşlar. Yani deyin bana fan, fan hesabı açmayın. Seviyorsanız fan hesabı açabilirsiniz ama video falan yüklemeyin deyin. Yani size en büyük destek bu olur diye düşünüyorum. Bu arada videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yanlış bir lafım varsa da üzgünüm. İlk podcast'im hatalar olabilir. Neyse, bay bay.